Ramazancı değiliz. Gitgide yaygınlaşan dini Ramazana, takvayı, Kadir Gecesi'ne sıkıştırma anlayışına karşı hayatı ramazanlaştırma teklifi. Ramazanda hapis değildik. İrademizle Rabbimizin davetine icabet ettik. İrademizle uykumuzu bölüp kalktık, aç kaldık. Malımızı bölüp fakire pay verdik. Soframıza ortaklar getirdik. Mescitlere koştuk. Tabi tutulduğumuz sabır imtihanını kazanmak için gayret ettik. Kazanacağımızdan umutlu olduk. Zorla değildi. Bir ay süren Ramazan'dan sonra hem bedenimizin hem irademizin mükemmel bir kulluk için uygun olduğu görülmüş oldu. Mazeretlerimizi kendi elimizle imha ettik. Bir ay yapabildiğimizi, en az bir ay daha sürdüreme işimizin elle tutulabilir bir engeli yoktur. Ramazan'ın ayını bitirebiliriz ama aşkını ve heyecanını bitirmemeliyiz. Kulluğun mevsimi olmaz. Ramazan ve Şubat ayının yaratıcısı aynıdır. Ramazanda cehennemden korktuysak o cehennem Şubat'ta da kaynamaktadır. Ramazanda cenneti özlediysek Mart'ta da cennet özlemi devam etmelidir. Ramazanda takvamız öne çıktıysa diğer aylarda da takvaya muhatabız. Belki de diğer zamanlarda takvamız bize yetsin diye Ramazan eğitimi gördük. İmtihan bir mevsim için değil, bir ömür içindir. Nimetler bir mevsim değil, yaşam boyu bize ulaşıyor. Şükrümüz ve amelimiz kesintisiz ve istikrarlı olmalıdır. Amellerin mevsimlik olanı değil, devamlı olanı hayırlıdır. Neden Ramazan gündüzü gibi bir gündüzü yıl boyu yaşamayalım? Neden en azından kimi gecelerimiz Ramazan geceleri gibi olmasın? Neden Kur'an'a alakamız Ramazan'daki gibi sürüp gitmesin? Neden Ramazan'daki dua ve zikir samimiyetimiz devam etmesin? Neden Ramazan'daki gibi bir sadaka geleneği oluşturmayalım? Ramazan bitti. Ama Rabbimizin murakabesi bitmedi ki. O görüp gözetiyor. Amelimizi bizim için yazıyor. İbadet bayrama kadar değil, mezara kadardır. Ölüm gelinceye kadar ibadet etmek zorundayız. İmanla ölmek, ibadetlerle o imanı canlı tutmaya bağlı olduğuna göre, ölüm gelinceye kadar ibadete mecburuz. Bayramdan bayrama namaz kılanı küçümsediği halde, kendisi Ramazan'dan Ramazan'a takvalaşan, sonra da hayatın akışına uyup giden bir insanı nasıl tarif edebiliriz? Ramazan'dan sonra ibadet heyecanımızın sürmesi, Ramazan'da yaptıklarımızın kabul gördüğü delildir. Sadece ibadet değil, insani ilişkilerimiz de önemlidir. Ramazanda sadaka veren Ramazandan sonra kul hakkı yememelidir. Ramazanda iftar ettirip yemek yediren Şevval ayında ölçülere çiğnememelidir. Midemiz eğitildiği gibi dilimiz de Allah'ın haramlarına karşı eğitilmiş olmalıdır. Müslümanların ihtiyaç duyduğu insani hizmetlere Diğer zamanlarda da fiilen iştirak etmeliyiz. Bir görev almak için depremi veya bir afeti beklemek meziyet değildir. Bayram oruçtan kurtulduğumuza değil, mağfirete erdiğimizedir. Mağfirete ermişken tekrar eskiye dönmemiz Ramazan'da elleri kelepçeli iblisi sevindirir. Bu nedenle kullukta muvaffak olabilmemiz için Allah'tan yardımını dileyelim ayağımızı kaydırmaması için yalvaralım. Ramazancılarla değil, salih kullarla bir arada olmaya çalışalım. Ramazandaki şevkimizi kırabilecek yer ve kişilerden uzak duralım. Ümmetin geçmiş büyüklerinin örnek hayatlarını öğrenelim, değerlendirelim. Bilhassa farz ibadetlerde küçük bir gedik bile açılmamasına özen gösterelim. Az da olsa Sürekli olan nafile ameller yapalım. Sürekli olan amel Allah'a daha sevimlidir. Kitabımız Kur'an'a olan alakamız artan bir hızla devam etmelidir. Her Ramazan'dan sonra düz okuyuşumuzu, ezber miktarımızı arttırarak devam ettirmeliyiz. Zikir verdiğimiz aksatmadan sürdürmeliyiz. Günahlarımızın yolumuzu tıkayan engeller olmaması için Sık sık samimi tövbe etmeliyiz. Korku ile umut arasında gidip geliyoruz. Bu ümmetin geçmiş büyükleri bir ibadeti yapmak kadar o ibadetin kabul edilmesine karşı hassas olurlardı. Büyük bir korku ile ama coşkulu bir umutla Rabbimizin kapısında beklemeliyiz. Her halükarda tek kapımız onun kapısıdır. Bir yandan bizim eksikliğimizin altında ezilirken, öte yandan da Rabbimizin rahmetine, o rahmetin genişliğine göz dikeceğiz. Mübahlarda aşırılık afetine karşı uyanık olalım. Çok yeme, çok uyku ve çok söz bir afettir. Hasan Basri rahmetullahu aleyh diyor ki, Allah Ramazan'ı kulları için bir yarış meydanı yapmıştır. Kullukta hepsi yarışmaktadırlar. Yarışı önde bitirip kazananlar ve geride kalıp helak olanlar olur. Kazananlar ve kaybedenlerin bir arada olacağı günde vay gülüp eğlenenlerin haline. Neden birdenbire Ramazan'dan kopuluyor? Çünkü Ramazan'daki ameller ihlas sıkıntısı yaşıyordu. Tam bir ihlasla yapılmayan, çevreden, örften etkilenmiş amellerin Ramazan'dan sonraki fırtınalara şeytanın saldırılarına dayanması çok zordur. Ramazan ayında itidalli davranılmıyor. İftar, sılay rahim, ziyaret ve benzeri abartılıyor. Birkaç hatim birden izleniyor. Ama birkaç ay tefsiri öğrenilmiyor. İnsan benliğinin ihtiyacı olan dinlenmede de artı veya eksi manada aşırılık yapılıyor. En önemlisi de Çevre değişikliğinin etkisine dikkat edilmiyor. Ramazandaki çevre yakalanmadan, o havanın yakalanmasının mümkün olmadığı kavranamıyor. Meyveli Ramazan Meyveli Ramazan, iftar ayı değil, oruç ayı olarak algılanır. O burlaşılmaz, kilo alınmaz o ayda. Sofradan sofraya değil, Kur'an'dan Kur'an'a, meclisten meclise koşulur. Gelenek görenek, örf adete göre değil, ayete, hadise göre yaşanılır. Sadece ashab-ı kiram örnek alınır. Son günlerinde herkesi bir hüzün kaplar. Bitmesine gözyaşları akıtılır. Ne çabuk geçti mübarek gibi edebiyat yapılmaz. Acaba amellerimiz kabul olundu mu diye bir heyecan ve umutlu bir bekleyiş sarar herkesi. Bayramdan sonra oruca veda edilmez. Şevval ayında 6 gün daha tutulur. Pazartesi, perşembe orucu, Muharrem orucu gibi nafilelerle oruca devam edilir. Aman ecrimiz zayi olmasın diye Ramazan bittikten sonra kul hakkına daha fazla dikkat edilir. Sadaka vermeye devam edilir. Haftalık, aylık sadaka takvimleri yapılır. İnsani faaliyetlerden geri kalınmaz. Deprem oldukça insanlığı kabaran Televizyonlarda yetim yoksul filmi gördükçe merhameti coşan gösteri adamı Müslüman olunmaz. Nerede hizmet orada ben anlayışı ile çalışılır. İtikaf ibadeti bir saatliğine bile olsa ihya edilmeye devam edilir. Namaza gitmişken ezanı caminin bahçesinde değil içinde bekler. Kur'an tilaveti artarak devam eder. Ramazan görmüş bir Müslüman olduğu en az 6 ay her halinden belli olur. Meyvesiz Ramazan Meyvesiz Ramazan'ın en belirgin özelliği, edebiyatının kendinden daha fazla meşhur oluşudur. Nerede o eski Ramazanlar? Eskiler şöyle şöyle yaparlarmış türünden masalımsı ağıtlar, kuru bir avuntu olarak dilden dile dolaşır. Adeta fakirler zenginlerin malını sayar gibi olur. Meyvesiz Ramazan'ın yiyecekleri meşhurdur. Pidesinden tatlısına kadar. İftarı sahurundan daha yaygındır. İftar programları olur. İftar menüleri önceden ilan edilir. İftarlarında açlardan çok toklar doyar. İftarlarına oturanların teravih kılması zorlaşır. O iftarlara oturanlar kimi zaman akşam namazına bile yetiştiremez de namaz kazaya kalır. Ramazandan sonra namaza karşı soğukluk geri gelir. 33 rekat camide kılabilenler, 4 rekatlık yatsının farzını evlerinde bile vakit bulamazlar. Sadaka ve infak unutulur. Bayram neyin bayramı olduğu belli olmadan geçip gider. Bir mağfiret bayramı iken şeker bayramına dönüşü verir. Musaflar kitaplıklara konur, camiler garip kalır.